Kastamonu'da altı kişi tekneyle denize açıldı, su alan tekne battı. Üç kişi sesleri duyan bir balıkçı tarafından kurtarıldı. Batan teknedeki üçü ise hala kayıp. Bartın'da ise yürüyerek gittikleri koyda deniz yükselince mahsur kalan üçü çocuk altı kişilik ailenin yardımına sahil güvenlik yetişti efendim.
Helikopter ve dronlarla havadan arama yapılıyor. Dalış ekipleri de denizin dibini tarıyor. Tüm çaba kayıp üç kişiye ulaşmak için. Kıyıdaysa endişeli bir bekleyiş var.
Bizim kıyıya gitme şansımız yok. Yüzüyoruz, yüzüyoruz, kıyı gelmiyor abi. Yüzüyoruz, yüzüyoruz, kıyı gelmiyor. Kaç saat yüzdüğümüzü bilmiyoruz.
Kastamonu Cide'de altı kişi bir tekneyle denize açıldı. Gideros koyu yakınlarında tekne su almaya başladı. Aradan geçen süreye rağmen su tahliye edilemeyince de battı. Bir balıkçı teknesi bölgedeydi. Denizden gelen sesleri duyan kaptan yardım için harekete geçti. Teknedeki altı kişiden Ahmet Kaan Karayılan, Emrah Yasin Büyükoral ve Ayşenur Gürcan kurtarıldı.
Motorumu istop ettim, sesi dinledim, yerini tespit ettim ve bir iki dakika sonra iki kişi bitkin halde, yani e, boğulmak üzereyken onları aldım. Bir kişiyi daha aldım tekneme.
Balıkçılar demiş ki açıkta ses var. Zaten bi- biz bağırırken bir ses geldi bize.
Evet.
Ses söylendi.
Yankı, evet.
Biz mutlu olduk.
Sudan çıkarılan üç kişi hastaneye kaldırıldı. Kayıp üç kişiyi bulmak için de arama çalışması başlatıldı. Gün boyu havadan ve denizden devam eden aramalara rağmen kayıp üç kişinin izine ulaşılamadı. Kayıp yakınları Cide Limanı'nda büyük bir endişeyle haber bekledi. Bartın'da ise üçü çocuk, altı kişilik aile koyda denize girmişti. Akşam saatlerinde deniz yükselince mahsur kaldılar. Yardımlarına sahil güvenlik ekipleri yetişti.
Mahsur kalan vatandaşların tahliyesi yapılmaktadır.
Aile üyeleri teker teker jet ski ile koydan alınıp sahil güvenlik botuna taşındı.
Kayıt son.